Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine kısa derslerden bir tanesindeyiz. Bugünkü konumuz Simple Present Tense. Simple Present Tense e, şöyle anlatabilirim. Geniş zaman her zaman rutin olarak yapılan genel eylemler ve hayatımızdaki yapılan rutin genel eylemleri anlatırız. Özetlemek gerekirse, yani sıralamak gerekirse eğer, bir diyelim bilimsel olaylar, bilimsel olayları biz present tense'te anlatıyoruz. İki, günlük hayatımız ve alışkanlıklarımız. Üç. Evet, simple present tense action olan kısmı bu. Action olan kısmı buraya yazalım. Bu zamanda simple present tense'in action olan kısımda bilimsel olaylar, günlük hayatımızda alışkanlıklarımız. Biz e, çok geniş, çok kurallı, anlatımı çok zaman alacak bir tense olsa bile sadece ve sadece üç tane özelliği biz bu tense'te anlatıyoruz arkadaşlar. Teşekkürler.